Herkese merhaba. Özellikle aktarlarda satılan, görünümü itibariyle çokça merak uyandıran değişik farklı bir bitkiden bahsedelim. Arkadaşlar, her şey sağlık için değildir. Sağlığa çok faydalı olmayan ama geleneksel halk inançlarında farklı şekillerde kullanılan ve hani dünyada özellikle bitkileri tanıtım ve tanıma yolunda biz bildiğimiz, gördüğümüz bitkileri size tanıtacağız arkadaşlar. Bunun adı Yedi Kardeş Kanı. Diğer adı ise mercan. Yani deniz mercanı olarak bilinen, aslında e, denizde yetişmeyen, karada özellikle sıcak bölgelerde, Afrika bölgelerinde çokça vardır bu ağaçtan. Sütleyen türüdür arkadaşlar. Türkçe adı sütleyen türünün ve familyasından olan, gövdesi kesildiğinde içinde sütü ve ayakıcı bir öz suyu çıkan, kırmızı damarlı, bir de süngere benzediği için deniz mercanına benzetilmiştir ve okyanustan geldiği bilinir ama bu yanlış. Arkadaşlar, bu bitki kesinlikle içilmez ve yenmez. Zehirli öz suyu ve sıcak bölgelerde yetişen bu ürün sadece haricen sil nasır üzerinde eski yöntemlerle krem yapılıp sürülmüştür. Lakin halk inançlarına çok eskilerden kalan bir şey var, yazı var. Anadolu'da veya farklı inançlarda korku, vesvese, kötü rüyalara karşı bir parça yedi kardeş kanı yastığın altına konulup uyuyormuş insanlar. Yani ama biz bunu içerek e, kimseye tavsiye etmiyoruz. Sadece tanıtım yapıyoruz. Yedi kardeş kanı görüntüsüyle ilgi çekici bir bitki ama kullanımı dikkat gerektiren, çok da e, bir şey kullanmanıza gerek yok aslında. Sadece tanıyın diye bir tanıtım yapıyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sağlıklı bitkileri tanıttığımızda onu dikkatle dinleyip uygulamanızı da istiyorum. Hoşça kalın.